Arkadaşlar merhaba. Hatırlayacağınız üzere bir önceki videolarda oluşturduğum modelime yük atamıştım. Şimdi bunun analizini yapacağız arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar burada yukarıdaki ribbon menüden analiz ayarlarını seçmeniz gerekiyor. Analiz ayarlarını seçtiğimizde benim bu programın en sevdiğim yerine geliyoruz. Bu programın oynatma listesine başladığında hatırlarsınız ilk videoda söylemişim. 2018 Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği 2018'e birebir uyumlu bir program arkadaşlar. Bu nedenle idecad yazılımını geliştiren mühendislere ve çalışanlara tekrarımı söyleyeyim. Teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Ama yani gerçekten kullanıcı o kadar güzellikler ve kolaylıklar sağlıyor ki yani işini bilen insana çok kolay yaptığında zaman tasarrufu sağlıyor. Ama bir dezavantajı var. Yani ben üniversite öğrenciliğim zamanında kullanmıştım bunu. Son sınıfta ya da 3. sınıfta öğrenmiştik biz bir programı. Orada maalesef daha böyle betonarme doğru düzgün eğitimi almadan, yazılım, yapısal analiz eğitimi almadan, farklı yazılımlar kullanmadan biz bunu öğrenmiştik. Tabi bilgimiz vardı elbette ama sonuçta bir tecrübe yoktu işin içinde. Bazı noktaları anlamıyorduk. Anlasak ya da anlamadan geçiyorduk. Yani şahsen ben, hani şimdi kötü bir örnek olacak belki ama öyle yaptık yani maalesef. O sebeple bazı bilgilerin ne olduğunu sorgulamak gerekiyor. Program bazen onu sorgulamamızı engelliyor. Yani başka programlar olduğunda illaki bu her bir değeri internetten gerek literatür taraması gerek başka çalışmalarla bulup girmemiz gerekiyor. Ama program yönetmeliğe birebir uyumlu olduğu için bazen o değeri otomatik veriyor ve kullanıcı eğer bilmiyorsa onu okeyliyor, sorgulamadan okeyliyor. Yani o bir dezavantajı var ama dediğim gibi zaten bizler mühendisiz veya mühendis adayıyız. Bunları sorgulamakla yükümlüyüz zaten. Neyse arkadaşlar, ben 2018 analiz sihirbazına tıklayayım. İlk açıldığında arkadaşlar bakın burada Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği 2018 Analiz Ayarları Sihirbazı diye bir sekme var. Burada 2007 yönetmeliğine göre de bir çözüm yapabilirsiniz ama biz 2018 yönetmeliğine göre yapacağız. Analiz ayarları sihirbazına tıkladığımızda bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Bakın program tek tek bize sunuyor seçenekleri ve biz seçeceğiz. Biz arkadaşlar bir konut yapısı yapıyoruz. O nedenle biz Türkiye'de sıklıkla kullanılan deprem yer hareket düzeyi 2 DD2'yi seçeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi buranın kullanımı çok kolay. Tek tek adımla gidiyor. Zaten şurada 11-12 tane bir adım var. Sonra arkadaşlar bakın burada Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği 2018'de açtığınızda bu tabloları görebilirsiniz zaten. Ama program bize Tek tek bunları seçmemize olanak sağlamış. Burada zemin sınıfını belirleyeceğiz. Bu arkadaşlar direkt zemin etüt raporundan geliyor. Yani bu bizlik bir şey değil. Zemin etüt raporundan direkt bu açıklamalar gelir. Biz ZA, ZB, ZC artık her neyse seçeriz. Biz ZC seçelim arkadaşlar. Burada bakın daha önceki ayarlar olabilir. Mesela ben bir önceki projemde ZB seçmiştim. Hatırlıyorum. Onda ZB seçmemişim. Program burada bizi uyarıyor. Aslında güzelliği var. Tamam dediğimizde ZC'yi seçtim. Bakın burada da hangi seçenekleri seçtiğinizi görebilirsiniz. Daha sonra tasarım spektrumları var arkadaşlar. Bu yaptığınız model nerede? Yani orada bir lokasyon seçmemiz gerekiyor. Direkt arkadaşlar AFAD'ın artık kullandığınız tarayıcı neyse Chrome'dan girersiniz. AFAD'ın haritasına girdiğinizde direkt enlem boylama alıp koordinatı elinizle de girebilirsiniz. Haritadan nokta da seçebilirsiniz. Bir haritadan nokta seçelim. Bakın böyle bir açıldı arkadaşlar. Bize bir Türkiye haritası geldi. İstanbul'da bir nokta mesela. Şöyle gidelim. Ben İstanbul'da Karaköy'ü severim arkadaşlar. İstanbul'da tabii bu böyle bir yapı Karaköy'de yapılmaz. Hani oranın şartlarını biliyorum ben. Orada öyle bir imar izni yok ama bizim gönlümüz olsun. Ben Karaköy seçeyim. Zaten şurada da arkadaşlar güzel inşaatlar yapılıyor zaten. Şurayı seçtim. Mesela Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Karaköy'e yakın, buralarda şey var. Böyle bir enlem boylam var arkadaşlar. Şimdi burada program SS1, SD1 değerlerini veya diğer tasarım sınıfında kullanacağımız değerleri otomatik hesaplıyor. Biz çevrim dışı kullanıyoruz şu anda. Çevrim dışı, çevrim içi de diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bu sefer AFAD'ın kendi PDF olarak atacak size. Siz elinizle girmek zorunda kalacaksınız. Çevrim dışı dediğimizde arkadaşlar bakın program kendi hesapladı verdi yani. Bunları biz eşdeğer deprem yönetmeliğinde metodu deprem yükünü hesaplarken bunları zaten kullanıyorduk. Hatırlarsınız. Burada program direkt verdi arkadaşlar. Sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Bina kullanım amacı. Burada bina kullanım sınıfı diye yeni bir kavram geldi. Bina deprem yönetmeliği 2018'de beraber. Orada arkadaşlar bina kullanım sınıfınıza göre seçiyorsunuz. Yine zaten bunları yönetmelikten de kendiniz de elle de girebilirsiniz. Birazdan tasarım sınıfı sihirbazını bitirdikten sonra orada nasıl yapıldığını göstereceğim. Biz konut amacıyla yaptığımız için BKS 3 yani bina kullanım sınıfı 3 olarak seçiyoruz arkadaşlar. Bakın burada az önce seçtiğim bina kullanım sınıfına göre ve tasarım spektrumlarına göre bir sonuç geldi. O da SDS değer arkadaşlar, yani kısa periyot. Burada Kısa periyot tasarım spektrum ivme katsayısı, short distance short S arkadaşlar, oradan geliyor. Bir İngilizce'deki yapı dinamiğindeki bir kavramdır bu. Türkçesi kısa periyot tasarım spektrum ivme katsayısı. BKS bina kullanım sınıfı, DTS'de deprem tasarım sınıfı. Evet arkadaşlar, burada hepsinin da girdiğim verileri, şurada daha önce girdiğim verilerin kesişimi arkadaşlar bu olarak çıktı. Okey diyorum. Burada kat genel ayarları biz arkadaşlar zeminle beraber 3 farklı, yani 1 ve 2 zemin artı 3 zeminle beraber 3 bir kat girmiştik. Kat genel ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Burada girmeden önce şöyle bakın. Pardon. Şuraya tabii okey dedik. Girmeden önce herhangi bir işlem yapmanıza izin vermez. Kat genel ayarlarından arkadaşlar şurada tamama tıklamanız gerekiyor. Bu son düzenlemeleri yapmanız için artık. Tamam diyoruz. Herhangi bir değişikliğe gitmiyoruz. Evet. Gitti arkadaşlar. Burada bakın. Bina yükseklik sınıfına göre de her yine yönetmelikten gelen tablo 3.3, bakın burada bakabilirsiniz. PDF olarak internette mevcut veya İnşaat Mühendisliği Odası'ndan da temin edebilirsiniz yönetmeliği. Burada tablo 3.3'e baktığınızda bu tablo gelir ve bizim daha önce girdiğimiz parametreye göre BYS bina yükseklik sınıfı 7'yi seçeceğiz arkadaşlar. Ve HN ile 7 ile 10,5 metre arasında 9 metreydi. Bunu seçiyorum. Devam diyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar deprem tasarım sınıfına göre DD2'ye göre girdiğim verilere göre hepsini burada 7 tane farklı parametre girdim. Ona göre performans hedefi belirliyor. Bu da tekrardan otomatik olarak giriliyor. Zaten bunları elle yapmanız da mümkün. Çok zor bir hesaplar değil. Yani 2-3 tane tabloya bakıyorsunuz yönetmelikten. Devam diyorum arkadaşlar. Evet, taşıyıcı sistem tipini seçiyoruz. Biz betonarme yaptık arkadaşlar. Sonra arkadaşlar döşeme tipini seçiyoruz. Bizim döşememiz kirişliydi. Kaset döşeme. Tek doğrultu dişli nervürlü bir döşemem yoktu veya kirişsiz mantar döşemem yoktu. Kirişli döşeme yaptım. Kirişli döşeme yapıyorum. Seçtim. Ve sonra arkadaşlar rigid diyafram seçiyoruz. Rigid diyafram şu arkadaşlar. Mesela kısaca anlatayım. Şurada bakın iki tane düğüm noktası görüyorsunuz. Mouse ucuyla gösteriyorum. Bu iki düğüm noktasının aynı oranda deplasman yapmasını istiyorsak biz bir rigid diyafram atamak istiyoruz. Ve binamızda düzensizlik çok fazla yoksa tam rigid diyafram seçebiliriz. Ama bakın burada örneğin ortasında bir boşluk vermiş. Oraya perde yapabilir veya yapmaz. Şurada bir perde var. İşte burası X yönü ise X yönünde bir perde var. Y yönünde. Burada bir düzensizlik var. O yüzden ben binamın biraz deplasman yapmasına izin veriyorum ki oradaki yetersizlikleri göreyim. Ona göre bir tasarım yapayım. Ona göre bir kesit düzenleyeyim. O yüzden yarı rigid diyafram seçiyoruz arkadaşlar. Düzensizliğim olduğu için.
Sonra yapının süneklik düzeyini seçeceğiz. Süneklik arkadaşlar çok önemli bir kavram. Yani burada zaten gerek üniversite yıllarınızdan gerek piyasadan hakimsinizdir. Yani çok çok önemli bir kavram. Bizim tasarımımızda perdeli bir sistem vardı. X yönünde perde vardı. O yüzden yüksek seçeceğim. Evet, yine burada bina deprem yönetmeliğindeki tablolardan birine gidiyoruz. 4.1'e gittik arkadaşlar. Burada arkadaşlar farklı durumlar için R katsayısı seçeceğiz. Buradaki R katsayısı nelere bağlı arkadaşlar? Binanın taşıyıcı sistemine bağlı, dayanım sınıfına bağlı ve yükseklik sınıfına bağlı. 3 farklı duruma göre değişiyor. Ama önce bir süneklik düzeyini neye göre seçeceğiz? Şimdi benim perdem vardı. Bakın burada deprem etkileri tamamının moment aktaran süneklik düzeyi yüksek betonarme çerçeve. Bakın burada resimden de zaten anlaşılıyor. Betonarme çerçeve. Burada perdesiz bir taşıyıcı sistem var. Burada arkadaşlar süneklik düzeyi yüksek. Zaten biz süneklik düzeyi yüksek seçmiştik. Bakın burada hatırlarsınız 12. adımda. Süneklik düzeyi yüksek, bağ kirişli, boşluklu betonarme perdeler. Benim boşluklu perdem yoktu arkadaşlar. Burada yine boşluksuz betonarme perdelerle taşındı. Benim hem kolonum hem de perdem vardı arkadaşlar. Bakın süneklik düzeyi yüksek betonarme çerçeveyle ile süneklik düzeyi yüksek bağ kirişli betonarme perdeler. Yani çerçeveden kastı kiriş ve kolon. Bende hem kiriş kolon var, yani çerçeve var, hem de perde var. O yüzden ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Ama bakın X yönünde arkadaşlar. Şimdi benim Y yönünde perdem yoktu. Hatırlayacaksınız. Şöyle bunu alamıyoruz maalesef. O yüzden biraz projeye de hakim olmak gerekiyor bu konuda. Y yönünde yoktu. Sadece Y yönünde benim çerçevem vardı. Perdem yoktu. O yüzden bunu seçeceğim arkadaşlar. Evet, bitti arkadaşlar. 14 tane parametre ekledik. Burada düzenledik. Şimdi bunları projeme atayacağım. Kendi atadı arkadaşlar. Şimdi ben otomatik olarak dedim ya arkadaşlar. Bu program projelerde direkt 2018 deprem yönetmeni otomatik olarak atıyor. Sihirbazlığı yapabiliyorsunuz. Tabi bunları elle girmek de mümkün. Bakın burada tek tek az önce bizim koordinat seçip elle programın hesapladığı değerleri gerek elle de girebiliriz. AFAD'ın haritasından koordinat girdiğinizde o programlar aracılığıyla direkt o verileri geldiğini söylemişim. Elle girebilirsiniz arkadaşlar. Burada bakın tasarım spektrumları var. Burada görüyorsunuz. Çok önemli bir kavram bunlar. Eşdeğer deprem yükünü ve diğer yöntemlerle deprem yükünü hesaplamada spektrumlara ihtiyacımız var. Burada bakın farklı aşamalarla burada girebilirsiniz. Isı yükü, bizim ve rüzgar yükü, öyle bir şu anda bir yük parametresi girmedik. Temel zemin yükü arkadaşlar. Direkt zemin etüt raporundan ZC olarak seçtim arkadaşlar. Ama zemin etüt raporunda bunlar var. Direkt elle de girebilirsiniz. Burada yay kat sayılarını girmeniz mümkün arkadaşlar. Yük güvenlik mesela bunları zaten girmiştik. 1.4 zati ölü yük, 1.6'da hareketli yük. Direkt TS500'de bina deprem yönetmeninden gelen yük katsayıları.
Arkadaşlar burada güçlendirme, biz bir güçlendirme çalışması yapmıyoruz. O yüzden bunları geçiyorum arkadaşlar. Bu da raporlar. OK dedikten sonra arkadaşlar analizimi yaptım. Ya daha doğrusu analiz ayarlarımı girdim. Şimdi analiz yapacağım. Şurada bakın analiz tasarım var. Buna tıkladığımızda analiz yapmak istiyor musunuz? Kısa yolla da F9'la da yapabilirsiniz. Bakın şurada yazdı F9. Görürsünüz. Evet arkadaşlar, şimdi analizimize başlayalım. Burada bakın analiz durumunu saniye saniye görüyorsunuz. Bu biraz sürebilir. Bu çok farklı parametrelere bağlı arkadaşlar. Projenizin detayına, bilgisayarınızın performansına. Bakın 15 saniye oldu. Şu anda Y yönündeki spektrumlar hesaplandı vesaire. Bina deprem yönetmeliği yapılıyor. Evet arkadaşlar, şu anda analizimiz tamamlandı. Bakın 22 saniyede tamamlandı. Tamam diyorum. Kapatıyorum. Bakın burada arkadaşlar analiz sonucunun deformasyonunu görüyorsunuz. Tabii bunun şurada arkadaşlar analiz sistemi görüntülenme seçeneklerini tıkladığınızda arkadaşlar bakın burada analiz modu var, modelinden deformasyon, yükler, burada çok farklı seçenekler var. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle bir inceleyelim. Deformasyonu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada mesela şöyle kontrolle bir yaklaştığımızda arkadaşlar şöyle bir modelimizi şöyle bir görelim arkadaşlar. Öncelikle bakın burada UX, UY ve UZ kavramları var. Bunlar nedir arkadaşlar? X yönünde, Y yönünde ve Z yönündeki birim deformasyonlardır. Bunlar mesela bu bileşkesi U toplam olarak yapılmış. U toplam böyle bir deformasyona sebep oluyor. G kombinasyonu altında biz bunu mesela şöyle 1.4G artı 1.6G adlı toplam ya da X, Y, Z ayrı gidelim sonra toplama bakalım. X yönündeki mesela şöyle X yönüne geleyim ben. Yaklaşalım biraz daha. Evet. 1.4G arkadaşlar artı 1.6Q yük kombinasyonu altında X yönündeki deformasyona bakacağız. Şöyle oynat dediğimizde bakın kolonlarımın ne kadar bir deformasyon yaptığını görüyorsunuz. Hatta burada noktanın üzerine gittiğinizde de deformasyon değerlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra UY'ye gidelim arkadaşlar. Bakın burada şöyle Y yönünde bakın. Şöyle Y eksenine geldim. Bakın şöyle yanal bir ötelenme yapıyor. Ve deformasyon analizini görüyorsunuz. UZ'ye baktığınızda arkadaşlar bakın döşemelerin şöyle bir deformasyonu görüyorsunuz. Arkadaşlar U toplamda yine zaten hemen hemen aynı çıkar. Farklı çıkmaz arkadaşlar. Analizi görüyorsunuz. Sonra yükler mesela burada hangi öz ağırlık tipi var, rüzgar tanımladığım yükler altında arkadaşlar. Ona göre deformasyon var. Biz G kombinasyonu altında mesela incelemişiz. Sonra kesitlere bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Kesitlerdeki oluşan Kesme kuvvetlerini, momentleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle kesme kuvveti 3, 3, 2, 2'ye bakalım arkadaşlar. Şöyle şuradaki bir kirişteki kesme kuvveti, eksenel kuvvete baktığınızda şöyle yandan gelen bir kuvvet. Burulmaya baktığınızda arkadaşlar burulma tabi üzerinde bakın burada değerler yazıyor. Yaklaştığınızda görebilirsiniz. Moment değerleri var arkadaşlar. Moment 3 3 değerleri var. Özellikle moment 3 3 değerleri çekme ve basınç bölgelerindeki arkadaşlar değerleri aldığımızda oradaki değerlerden sonra bir donatı yeterliliği hesaplayacağız ve oradan betonarme tasarıma gideceğiz arkadaşlar. Şöyle perde sonuçlarına baktığınızda şöyle yaklaştım. Bakın perde sonuçlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Aşık sonuçlarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bir aşığımız yok bizim şu anda bu modelimizde. Temel tanımlamadığımız için temel sonuçları. Kabuk arkadaşlar. Kabuk dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Tekrardan söyleyeyim. Bakın solunum elemanlar yönteminde iki tip eleman vardır. Kolon ve kirişleri çubuk elemanla, döşeme ve perdeleri de kabuk elemanla tanımlarız arkadaşlar. Kabuk sonuçlarından kastı burada benim kabuk eleman olarak modellediğim, yani döşeme ve perdelerimdeki deformasyonlar arkadaşlar. Şöyle bakın farklı durumlarda da çözümlerini görebiliyorsunuz. Mesela M11 moment altındaki arkadaşlar G yükü altındaki deformasyonu görüyorsunuz. Sadece perde ve döşemelerde, kabuk elemanlarda arkadaşlar. Betonarme tasarıma baktığınızda arkadaşlar bakın herhangi bir yetersizlik söz konusu değil arkadaşlar. Olsaydı zaten kırmızı olurdu. Yani buradan analize sonuçlarını inceledikten sonra herhangi bir kesit değişimine gitmeye gerek yok. Çünkü betonarme olarak bu modelim benim onaylanmıştır. Tabi bunu bizim analiz sonuçlarını raporladıktan sonra tekrardan mühendislik tecrübesine kontrol etmekte fayda var. Yani bu program yeterli diyebilir ama elbette yetersiz de çıkabilir. Sonuçta bu bir yazılım arkadaşlar. Yani farklı bir yazılımlara güvenmek, yani sonuçta bu binaya insan canı emanet edecek. Yeri sadece can değil mal da emanet edecek. Yani buradaki bu program olsun 20 bin lira olsun, 30 bin lira olsun, 30 bin liralık bir programa ben şahsen pek güvenmem. Yani güvenenlere de açıkçası meslektaşım olarak bakmam. O yüzden paket programlarda arkadaşlar analiz sonuçlarını iyi incelemek, onları güzelce yorumlamak çok önemlidir. Bence asıl mühendislik burada başlıyor. Yani buradaki betonarme yetersizliği göre göre siz kesit değişimine gitmiyorsanız zaten orada bir yani başka soruların sorulması gerekiyor. Program onay vermeyecek. Siz zaten o paf diye alır çıkartırsınız program. Ya o programın şeyi değil, problemi değil yani. O yazılım cracklenir, alınır, hiç problem değil. Ama yani burada göz göre göre yetersizliğe de yeterli muamelesi yapmak hoş bir davranış değil. Çünkü paket programlarda kullananlar maalesef bunu yapıyor. O nedenle analiz sonuçlarını iyi yorumlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Dediğim gibi çelik tasarımda yapmadığım için bakın burada bir problem. Yani bir boş, bir deformasyon görünmüyor arkadaşlar.
Bak burada hala bu oynuyor. Tabi bakın şöyle bir de deprem yükü altında biraz arkadaşlar şöyle bir deformasyon inceleyelim. Mesela şöyle UX yönünde, şöyle X yönünde geleyim ben arkadaşlar. Bir deprem yükü verelim. Şöyle ve arkadaşlar analizi şöyle yorumlayalım. Bakın X yönünde bir deforme oluyor. Sağa sola mouse hizasında gidiyor. Bir salınım hareketi yapıyor. Ama bakın baktığınız zaman aşağıdan yukarıya doğru gittiğinizde deformasyonun arttığını görürüz. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Eşdeğer statik deprem yükü hesap yöntemini incelediyseniz arkadaşlar şöyle deprem yükü şöyle yatay bir üçgen olarak gelir. Yani yukarıya daha fazla bir yük gelir. Aşağı indikçe azalır. Şöyle yatay üçgen olarak gelir arkadaşlar. O sebeple bakın şuradaki düğüm noktasına daha fazla bir yük geldiği için tabi bunlar belli bir katsayılar oranında artarak gidiyor. O yüzden burada sıfırken sıfırdan maksimum değerine ulaşır en son uç nokta tepe noktasında. O sebeple burada daha fazla kuvvet olduğu için bakın gittikçe deformasyon artmış. Şöyle yatay yayılı yük olarak arkadaşlar. Tabi bu perde içinde geçerli. Şuradan şöyle bir perde yönüne geliyor. Tabi bu X yönünde olduğu için şöyle gelecek perde arkadaşlar. Y yönünde baktığımızda tabi şöyle oynatalım. Şöyle bakın. Yine Y yönünde de aynı gelecek arkadaşlar. Burada arkadaşlar EX, EY, EZ, X yönünde, Y yönünde ve Z yönündeki deprem katsayılarıyla beraber deprem kuvvetleri arkadaşlar. Bu kombinasyonlar bakın burada var. Tabi bunlar otomatik olarak geliyor program altında. Çünkü dediğim gibi yani yeni deprem yönetmeni çok uyumlu bir program. O sebeple bunları burada bulmanız çok kolay ve kullanıcıya gerçekten bir zaman tasarrufu sağlıyor. Arkadaşlar analiz böyle. Bunları yorumlayacağız tabi. Bakın burada X yönünde, Y yönünde farklı momentleri, kesme kuvvetleri, deformasyonlarını görebiliyoruz. Hatta onların analizlerini görebiliyoruz arkadaşlar. Bunu tamamladıktan sonra şöyle bakın burada tekrardan analiz yapılmış katı modele gidebiliriz. Şurada modelde yine bakın buraya tıkladığınızda tekrardan buradaki az önce yaptığımız sonuçları görebilirsiniz arkadaşlar. Analiz de böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu analiz sonuçlarını raporlamayı göreceğiz. Teşekkür ediyorum.